Herkese merhaba. Bugün Marlboro Edge deneyeceğiz. Az bir şey kalmış içinde. Dedim çekmeden, bitirmeden şey yapmayalım. Denemeden bitirmeyelim. Filtresi bildiğiniz gibi Parliament Reserve filtresiyle aynı. Burada da zaten Marlboro yazıyor. 93 lira oldu bu. Yani Edge serisinin en pahalı. Yakalım. Yani Touch Blue'dan bir tık ağır ama Marlboro Light'tan bir tık hafif. Yani ikisinin arasında. Yani onun dışında güzel. Edge serisi arasında en beğendiğim bu zaten. Bugünkü videoyu attım. Tıraş videosunu da sabah atacağım. Gökte fena gürlüyor. Onun dışında çok söyleyecek bir şey yok. Yani gece, şu an gece olduğu için saat 3'e 20 var. Videoyu kısa yapacağım. Denemek istediğiniz bir ürün varsa, hani merak ettiğiniz bir ürün varsa yazın yorumlara. Fırsatım oldukça denerim. Hepinize mutlu günler diliyorum. Hayırlı geceleriniz olsun. Hoşça kalın. Esen kalın.